Ben hangisini söyleyeyim Bülent Hanımcığım? Yani bugün Banu'dan bahsedelim. Ama tabii
Kaç bavul geldi?
vallahi onun geldiğini az bavulla geldi.
Bir bavul dediler bana.
Tabii sonradan
Öyle duydum.
evet arka geldi.
46 bavulla geldi. 48 bavulla.
Gördüm, bütün salonu kaplamışsınız zaten. Alt tarafı
Geldi durmadan geldi girdi görmüşsünüz.
bir ooo, kartonlar, kutular, valizler.
Ama neden? Hepsinin mücevheri ayrı. Hepsinin ayakkabısı, hepsinin çantası.
Siz çok bu konuda çok titizsiniz. Hatta bizim Hindistan'a gittiğimizde de öyle 60 bavulla 60 bavulla gittiniz.
Ben hiç ödün vermem. Hindistan
Dönüşte 120 ile döndünüz. Ben biliyorum.
şey aldık ya kumaşlar.
Evet, gerisi arkadan ambarlarla geldi. Bülent Hanımcığım, yani biz seninle çok samimiyiz.
Canım.
Sürekli telefonla konuşuyoruz hemen hemen her gece. Çok başka benim arkadaşım aynı zamanda. Yani otelde bir şey olduğu zaman şöyle kaş göz ederekten şey yapalım mı?
Ah ben kaşı gözü hiç anlamam.
Anlaşalım mı?
Biliyorum ne diyorsun sen derim.
Anlamazsın da.
Ondan sonra ortaya çıkar.
Hayır, hani niye ana işte hani yapı, hani nasıl durumlar, nasıl gidiyor, nasıl mutlu musunuz, memnun musunuz?
Ne kaş göz yapacak ne var mesela?
Sizin fikrinizi almak istiyorum. En azından belki de yüzüne söylemeyebilirsin arkadaşlarımızın da hani böyle bir şey yaptık arada böyle bir işaretleşsek falan.
Yo ben söylerim. Bana ne? Ben zaten her şeyi en son duyarım. Onun için şimdi burada da herhalde duymayabilirim veya çok geç duyarım. Esas sen bana haber ver.
Ha, haber ver diyorsun, öyle kaş göz yapma.
Biliyorsun dedikoduyu çok severim kız.
Ha, biliyorum <laughs> senin, ay bayılırsın.
Herhalde.
Siz bana yüksek puan verin, ben de size ne var ne yok gelip hemen söylerim.
Öyle mi? Yani bu durumda dedikodu zevkimi tatmin etmek için
Seviyorum. <laughs> Ay acı.
sen bana rüşvet teklif ediyorsun yavrum.
Acaba haksızlık mı yapıyoruz?
Kız bizi içeri atmasınlar.
Biz acaba haksızlık mı yapıyoruz?
<laughs> Rüşvet ver.
Ay ayıp. Acaba haksızlık mı yapıyoruz? Yok değil. Hani bazen yüzüne söyleyemiyoruz yani.
Ben zaten yapmam öyle bir şey.
Evet, bazen yüzüne söyleyemiyoruz da hani kırılmasın, etmesin, alınmasın diye, insanlar üzülmesin diye. Böyle nasıl falan yani, tabii öyle.
Hepsi arkadaşımız.
Yani ben şimdi kötü insan mı oldum, kötü kalpli mi oldum?
Ne alaka yok. Sen de boş versene. Esas soran benim. Kötüyse ben kötüyüm. Dedikodu yap kız dedi.
Estağfurullah. <laughs> Biz var ya.
<laughs> Ay Allah. Sen kötü olur musun?
Ay canım benim ya.
Kuşum benim.
Hep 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 de söylersin.
O iyi yürekli Safiye'm benim.
Beni sahnede nasıl methetti ya. O dedi kuşun kanadını incitmez dedi.
E öylesindir ya.
Ben hayatım boyu unutmayacağım onu.
Canım benim.
İnsanlar hakikaten iyi olsun diye.
Safiye'm. Ama bana bak, şaka bir kenara, bana bildir.
Sen seversin zaten.
Aa, ölürüm.
Bayılırsın, söyleme. Hem de biliyorum belli.
Yüzümü yıkayayım sabah hemen bana böyle.
Evet.
Aa öyle mi?
Ah.
Anlat kız <laughs> diye ben.
<laughs> Sıkılır çünkü söylememiz lazım. Söylememiz gerekiyor.
Aa,
Ay geçen de Kumrucu'ya gittik ya.
ah.
I am Kumru dedim.
Sen Agop seni yedin orada.
I am Kumru dedim.
Ayem kumru tabii.
<laughs> Sen
Sen kumrusun yavrum. Ay kuşum.
<laughs> sana soğuk getirmek istemedim Bülent'ciğim, dedim ki I am Kumru dedim.
Oo, aşkım arkadaş.
Ona sıcak götürelim.
Tabii sen kumrusun sen.
Evet hadi gidelim.
Kalk götür beni.
Hadi gidelim, hadi gidelim.